Kıymetli kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah Azze ve Celle'nin selamı, rahmeti, mağfireti ve bereketi inşallah hepimizin ve hepinizin üzerine olsun. Azim olan Allah, Kerim olan Allah, Gafur olan Allah, Rahim olan Allah inşallah bizlere merhamet eylesin. Allah Azze ve Celle, Habibim, sevdiğim, sen olmasaydın ben bu kainatı yaratmazdım dedi Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine İnşallah bizlere merhamet eylesin. Allah Azze ve Celle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ve Hazreti Peygamber aracılığıyla da bizlere gönderdiği Kur'an-ı Kerim'in her bir harfinin, her bir ayetinin, her bir suresinin hürmetine, bu sureleri indirdiği mukaddes şehirler olan Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere hürmetine Rabbim inşallahurrahman bizlere merhamet eylesin. Kardeşlerim, şu anda hastane köşelerinde şifa diye inim inim inleyen, bu başımızda olan bu virüsten dolayı yakınını, sevdiğini, evladını hastanede bir umut bekleyen tüm kardeşlerimize, diğer yönden hastalıkları olan tüm kardeşlerimize Rabbim Şafi ismi şerifi hürmetine inşallah şifa ihsan eylesin. Allah Azze ve Celle inşallahurrahman kalbimizi, gönlümüzü nefis bataklığından kurtarsın. Allah Azze ve Celle hastalıklı kalbimize inşallah Şafi ismi şerifiyle şifa ihsan eylesin. Kardeşlerim, bugünkü sohbetimizin mevzuu ve konusu artık daha ne olsun da Allah Azze ve Celle'yi hatırlayalım. Kardeşlerim, soruyorum sizlere, daha ne olmalı? Hangi musibetiyle karşılaşmalıyız? Acaba Allah Azze ve Celle'nin hangi gazabı gelmeli de bizler Allah Azze ve Celle'yi hatırlayalım ve Allah Azze ve Celle'nin ipine sımsıkı sarılalım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısı gibi yaşayalım. Sahabenin yaşantısı gibi yaşayalım. Daha ne gelsin? Daha ne olsun kardeşlerim? Bakınız, Allah Azze ve Celle'nin gazabından bahsettim. Çünkü kardeşlerim, Allah Azze ve Celle ta ki dünyaya gelmiş olduğunuz andan itibaren sizlere hep rahmetiyle muamele etti. Bizlere hep rahmetini verdi. Allah Azze ve Celle bizlere gazap etmedi. Allah Azze ve Celle kullarını seviyor kardeşlerim. Allah Azze ve Celle kullarına merhamet ile yaklaşıyor. Çünkü bir kulun yeryüzü kadar günahı olsa bile Allah Azze ve Celle onu gökyüzü kadar mağfiretle karşılar. Allah Azze ve Celle bir gidersen Allah Azze ve Celle sana üç gelir. Ve kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin yarattıkları kulları seni tertemiz duygular ile iki kul seviyor ise üçüncüsü azim ve kerim olan Allah'tır. Allah Azze ve Celle bize hep rahmetiyle ve bol rızık ve nimetiyle yaklaştı. Bu dünya var olduğu müddetçe karnımız doydu. Başımızı sokacağımız bir yuvamız oldu. Giyeceğimiz bir kıyafetimiz, bizlere bakacak bir anne ve babamız ve bizlerin de bakmakla hükümlü oldu. Bizlere evlatlar verdi. Kardeşlerim, dostlarım, gözlerinizi açın. Artık bakın, yıldızlara bakın, aya bakın, güneşe bakın. Hele bir oksijen alın, nefes. Çekin içinize. Sağınıza bakın, solunuza bakın. Hele neler var. Allah Azze ve Celle'nin nimetlerine bakın kardeşlerim. Bakın, eğer yalanlayabiliyorsanız, eğer ki Allah Azze ve Celle'nin hala gördüğünüz halde nimetlerini yalanlayabiliyorsanız, kardeşlerim, söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Çünkü Allah Azze ve Celle Rahman suresinde defalarca kez diyor ki فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Siz daha Rabbinizin hangi nimetini yalanlıyorsunuz? Kardeşlerim, soruyorum sizlere. Allah Azze ve Celle'nin nimetini yalanlıyor musunuz? Veya Allah Azze ve Celle'nin nimetini yalanlayanlardan mısınız? Böyle bir soruyu sizlere yöneltsem veya direkt şöyle bir kelimeyle giriş yapsam, sen Allah Azze ve Celle'nin nimetini yalanlıyorsun desem, bana tepkiniz ne olurdu? Ne diyorsun sen be adam? Ne anlatıyorsun sen? Sen ne diyorsun? Ben Allah Azze ve Celle'nin nimetini nasıl yalanlarım? Ben Allah Azze ve Celle'nin nimetini yalanlamıyorum. Söylediğin sözün ağırlığına dikkat et. Ne konuştuğunu biliyor musun sen? Diye soruları bana yöneltirsiniz değil mi? Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bizlere vermiş olduğu göz için, burun için, dudaklar için, dil için, kulak için, herhangi bir saç tanesi için bile Allah Azze ve Celle'ye şükrettik mi? Kendim için de söylüyorum. Bunları ben sizlere söylerken kardeşlerim, sakın ha, lütfen böyle düşünmeyin. Ben sütten çıkmış bir ak kaşığı ya da günahsız, masum, çok iyi biri olduğumu düşünmeyin.
Fakat hepimizin hayatında ufaklı, büyüklü hatalar oldu. Maksat ders alıp aldığımız ders ile de anlatmak, faydalı olmak, ilmin sadakası anlatmaktır. Bildiğimi sizlerle paylaşmam gerekiyor. Kardeşlerim, bizler Allah Azze ve Celle'nin nimetlerine demek ki layığıyla şükredemiyoruz. Edemediğimiz için de Allah Azze ve Celle Rahman suresinde kaç defa diyor ki فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Siz daha Rabbinizin hangi nimetini yalanlıyorsunuz? Kardeşlerim, madem Allah Azze ve Celle'nin rahmetini görmedik veya gördük inanmadık veya gördük hakkıyla şükretmedik. Peki ya Allah Azze ve Celle'nin bizler Allah Azze ve Celle'ye yönelelim diye gazabını da mı görmezsiniz kardeşlerim? Bakın daha başımıza ne gelsin? Her şey hızlandı, vakit hızlandı. Gece bir gün yok oluyor, gündüz yok oluyor, güneş yok oluyor, ay yok oluyor, yıldızlar yok oluyor. Ektiğimiz ekin yeşeriyor, yok oluyor. Nefes bir gün bitiyor, hayat, ömür tükeniyor. Ne baki kardeşlerim? Her şey bakın hızlanmış bir şekilde bitiyor. Her şey gayrı tabiri caizse şurada, artık burada. Her şey çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Her şey çok hızlı bir şekilde değişiyor. İyiler çok hızlı kötü, kötüler çok hızlı iyi oluyor. Bakın Allah Azze ve Celle'nin bizlere biçmiş olduğu, dünyaya biçmiş olduğu süre sonlanıyor kardeşlerim. Dostlarım, gayrı aklımızı çalıştıralım. Allah Azze ve Celle'nin bizlere vermiş olduğu akıl bizi diğer insanlardan, özür diliyorum, diğer varlıklardan üstün olmamızdaki sebeptir akıl. Bu kafamızın içerisindekini sadece taşımayalım, kullanalım. Eğer ki bizler kullanan kısımda olursak kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bizlere vermiş olduğu nimetleri anlayanlardan oluruz. Kardeşlerim, gayrı gözümüzü açalım. Bunu defalarca kez söylememdeki sebep demek ki layığıyla göremeyişimiz veya hakkıyla bakamayışımız. Kendim için de bunu söylüyorum. Kardeşlerim, sizlere birkaç tane örnek vereceğim. Fakat bu vermiş olduğum örnekleri kendi hayatınızda, kendi ailenizde kıyaslayın. Ben Suriye'ye yardım götüren kardeşlerinizden bir tanesiyim. Türkiye Diyanet Vakfı ile beraber Suriye'ye yardım götürdük. Rasulayn ve Talabyat bölgesine. Oradaki o zulmü, oradaki o mağduriyeti, oradaki o hüznü, oradaki o zulmü gören kardeşlerinizden bir tanesiyim. Kardeşlerim, bunu hızlıca söylemek istiyorum. Üzerimde şu kazak vardı sanırım. Bu boyunlu kazak. Üstümde askeri bir parka.
İçlik üstünde gene askeri bir pantolon diyeyim artık. Yani termal, rüzgar geçirmiyor. Ben bununla dahi donuyordum kardeşlerim. Çok soğuktu. Fakat oradaki kardeşlerimizin üzerlerinde inanın giyecek bir şeyleri dahi yoktu. Ekmeklerin yapıldığı yerleri gördük, gerçekten üzülesi ve acınası bir yerde. Kardeşlerim, gözlerinizi açın. Allah Azze ve Celle'nin gazabını görün. Donarak karaya vuran, boğularak karaya vuran Ayla bebeği ne çabuk unuttuk. Kardeşlerim, bugün bir Suriyeli kardeşimizin önceki bir video tabi. Bombardıman esnasında annesi her gün eve sağlam geldiği için şükrediyorlar. Bugün bir şey olmadı diye. Fakat gene bir gün eve giderken evlerinin üzerine bomba düşüyor ve annesi şehit oluyor orada. Küçük kız da hastanede tedavi olurken ayağının kanadığını gören doktor ona müdahale edince diyor ki kesme, kesme benim pijamamı, daha o yeni. Kardeşlerim, bizler en kalitelisini giyiyoruz. Açlıktan ben ölmek istiyorum. Cennette Allah Azze ve Celle bizlere yemek verir, orada karnımız doyar. Allah'ın rahmeti bol diyen çocuğu ne çabuk unuttuk kardeşlerim. Donarak, donarak vefat eden çocukları ne çabuk unuttuk. Üzerlerine bombalar düşen çocukları ne çabuk unuttuk. Kardeşlerim, bunları görmeyecek kadar, Allah Azze ve Celle'nin gazabını görmeyecek kadar kör oldu. Bakınız, bu yaşanılanlar bir gün bizi de bulabilir. Allah Azze ve Celle'nin gazabını, Allah Azze ve Celle'nin şu an şiddet ile, öfke ile zalimlere çektirdiklerini görün. Zalimler şu anda rahat içerisinde gibi gözükebilirler fakat Allah Azze ve Celle tuzak kuranların en hayırlısıdır. Sizler de bir gün, bizler de bir gün yapmış olduğumuz bu sıkıntının, yapmış olduğumuz bu çirkince eylemlerin karşılığını göreceğiz. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin ipine sarılın. Sımsıkı sarılın. Herhangi bir yerden ne kadar kötü olursanız olun, ne kadar kötü bir insan olursanız olun, Allah Azze ve Celle bizleri kabul eder. Yeter ki tertemiz, samimi bir tövbeyle gidelim. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'ye şükredelim, hamd edelim, günahımızı anlayalım. Anladığımız günahı da bir daha yapmayacağız diye Allah Azze ve Celle tövbe edelim ve söz verelim. Bakın, içkici de olsan, kumarcı da olsan, zina etmiş de olsan, hanımınla kötü davransan da, kocanla kötü davransan da, evlatlarına kötü davransan da, annene geçmişte zulüm de etsen de, yani kötü bir insan olsan da en azından dön. Gördükten sonra dön. O önceden yapmış olduğun zulümleri biz inanıyoruz ki Allah'ın rahmeti yüce, bol affeder. Ama tertemiz bir şekilde dön. Bir daha yapmayacağım de.
Bakın, önceki videoda da bunu paylaştım. Önceki videoda da söyledim. Ne kadar kötü olursanız olun hep tövbe kapıları bizlere açık. Bakınız bu an, şu anları fırsat olarak değerlendirelim. Allah Azze ve Celle'nin bizlere yapmış olduğu bu aslında şer gibi gözüken bu musibetin içerisinden hayrı yakalayalım. Kardeşlerim, hepinizi en kalbi duygularım ile selamlıyorum. Yüce Allah nasip ederse inşallah ara ara böyle videolar paylaşacağız. Allah nasip ederse inşallah bir dahaki videomuz tamamı Suriye'deki kardeşlerimizi anlatan bir video olacak. Bu sebepten dolayı hepinizi en kalbi duygularım ile selamlıyor. Kendimizi tanımaya davet ediyorum. Ve aklımızı taşımaya değil, kullanmaya davet ediyorum. İyilik yapan değil, iyi olmaya davet ediyorum. Allah Azze ve Celle cümlenizden ve cümlemizden razı olsun. Allah Azze ve Celle inşallah hepimize merhamet eylesin. Allah Azze ve Celle hepimize inşallah akıl ve fikir versin. Allah Azze ve Celle yaptığımız yanlışlardan bir an önce dönüp kendisine yönelmeyi bizlere nasip eylesin. Allah Azze ve Celle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme yakışır bir ümmet bizlere eylesin. Kardeşlerim, hakkınızı lütfen helal edin. Böyle kısa kısa videolar çekiyoruz. Ben biliyorsunuz ki konuşmayı <laughs> seven bir kardeşinizim. Yani bu hususlarda daha çok gönül ister ki konuşmak, daha çok bir şeyler paylaşmak. Fakat sosyal medya alanlarına paylaşacağımız video dakikaları kısıtlı olduğundan dolayı bu şekilde bir yol denedik. Lütfen bizlere hakkınızı helal edin. Hepinizi en kalbi duygularım ile selamlıyor. Ben sizleri çok seviyorum. İnanıyorum ki sizler de beni Allah için seviyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ellefe beyne kulubihim. Kalpleri birbirine ısındıran yalnızca Allah'tır. Ben beni sevenleri Allah için çok seviyorum. Allah da inşallah onları çok sevsin. Allah Azze ve Celle kalbimizi birbirine ısındırsın ki aramızda bir fitne ve fesat olmasın. Allah'a emanet olun. Bir hata ettiysek affola. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu inşallah.